Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. E, ligde şampiyonluk yarışı hepinizin bildiği gibi yoğun ve yorucu bir şekilde devam ediyor. Ve bu yarış içerisinde Beşiktaş bence bir iki adım önde e, gidiyor ki son iki maça geldik. Galatasaray mağlubiyeti açıkçası biraz Galatasaray ve Fenerbahçe'yi umutlandırdı ama yine her şey Beşiktaş'ın elinde, Sergen Yalçın'ın elinde desek yanlış olmaz. Hemen şuradan başlayalım istiyorum. Beşiktaş gerçekten de kötü bir top oynadı Galatasaray maçında. Derbide kötüydü ve bunun sonucu olarak da kazanamadı. Daha doğrusu Fatih Terim tedbirlerini iyi almıştı ve sonuç itibariyle Beşiktaş'ı oynatmamaya yönelik performansı sahaya iyi yansıttı. Kendisi de oynamaya çalıştı ve yedi maç sonra Beşiktaş e, mağlup oldu. Bunlar tabii futbolun içerisinde var ama hala Sergen Yalçın'ın da söylediği gibi e, bütün ipler, bütün kontrol Beşiktaş'ın elinde. Beşiktaş'ın sadece iki maçı var. Karagümrük ve Göztepe maçlarında dört puan aldığı takdirde diğer takımların hangi sonucu aldığına bakmaksızın şampiyonluğunu ilan edecek ve bu konuda inancında devam ettiğini net bir şekilde gözlemliyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim, e, tabii ki Galatasaray maçı geride kaldı. Artık önümüze bakmamız lazım. Bu arada e, bir yandan tabii transfer devam ediyor. Şampiyonlukla beraber Şampiyonlar Ligi ve transferler, olumlu transferler, kadro derinliğinin olmamasının yaşattığı zafiyet net bir şekilde Galatasaray maçında ortaya çıktı. İşte o zafiyeti kaldırmak adına da araştırmaların devam ettiğini de söyleyelim. Eldeki oyuncuların tutulmak istendiğini de söyleyelim ama bir yandan da bütçe handikapından bahsedeceğiz. Bu noktada Aboubakar'la ilgili e, ciddi sıkıntılar var. Bir kriz noktasına geldiğini Aboubakar konusunun vurgulamamız gerekiyor. O konuda da sizlere biraz e, bilgi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle Beşiktaş Karagümrük maçında Ali Palabıyık e, düdük çalacak. Maçın hakemi Ali Palabıyık. Onu e, bir kere vurgulayalım. Tabii sakat oyuncular ve genel anlamda e, durumu belli olmayan oyuncularla ilgili bazı bilgileri de aktarmak istiyorum. Sakat oyuncular Cenk Hasic, Oğuzhan, Aboubakar ve Mensah sakat oldukları için bu karşılaşmada e, oynayamayacaklar. Ve hatta şöyle söyleyelim, yeri gelmişken Mensah'tan Beşiktaş'ın memnun olmadığını, Mensah'ı tekrar e, satın alma opsiyonu kullanmadan Kayseri'ye geri göndereceklerini de vurgulayalım. Yani Mensah'la yollar e, sezon sonunda büyük bir olasılıkla ayrılacak.
Beşiktaş oraya iyi bir on numara arayışı içerisinde. E, ama şu ana kadar e, belirlediğimiz, hani bu olur diyeceğimiz bir on numara yok ama bir on numara isminden size bahsedeceğim. Daha önce Beşiktaş'ın gündemine gelmiş olan bir on numarayı sizlere hatırlatmaya çalışacağım. Şimdi e, şu ana kadar sakat oyuncuları söyledik. Sarı kart cezalısı Atiba da yok. Biliyorsunuz De Souza ile Atiba ikilisi gerçekten e, orta alanın yükünü e, sırtlayan ikiliydi. Ama e, şu anda Atiba'nın da olmayacağını, böylece altı eksikli bir Beşiktaş'ın Karagümrük karşısına çıkacağını söyleyelim. Tabii e, bu noktada N'Koudou'da şüpheler vardı ama takımla çalıştığı için büyük olasılıkla artık, yani Sergen Yalçın'ın çok fazla seçeneği de olmadığı için e, N'Koudou'nun oynayacağını tahmin ediyoruz. Yarın akşam oynanacak karşılaşmada biz şu anda videoyu çekiyoruz. Peki kadroda düşündüğümüz ne? Onu hemen size söyleyelim. Nasıl bir kadro düşünüyoruz? Önce bu maça yönelik olanları söyleyelim ki kadroda şöyle düşünüyoruz. Kalede Ersin oynayacak. Rozier, Vida, Wellington N'Sakala, Josef de Souza, yanına Atiba'nın yerine Dorukhan'ın yer alacağını düşünüyoruz ama e, şunu da biliyoruz ki e, özellikle Sergen Yalçın Necip'e çok güveniyor. Bir sürpriz, e, Necip sürprizi yapabilir. E, Ön tarafta e, Ghezzal, Ljajic ve Nkoudou bekliyoruz. N'Koudou'nun e, kanatta oynayacağını ve Larin'in de santrofor bölgesinde oynamasını bekliyoruz. Burada iki tane oyuncu var. E, Onu özellikle söyleyelim. Dorukhan'la Necip aynı anda da sahada olabilirler. İkisinden biri olup e, Ljajic de sahada olabilir. Ama e, çok fazla defansif olmamak adına da bence Ljajic'i yine e, oyunun başında değerlendirecektir Sergen Yalçın. Hemen şunu da söyleyelim. E, bazı oyuncuların sarı kart sınırında olduğunu da vurgulamamız lazım. E, Larin, Dorukhan, Ljajic, Nkoudou ve e, Nkoudou, Larin'i de saydım. Larin, Dorukhan, Ljajic ve N'Koudou'nun sarı kart görmeleri halinde bir sonraki karşılaşmada Göztepe maçında oynayamayacaklarını da vurgulamamız lazım. Zaten eksik bir kadrosu olan Beşiktaş için gerçekten de büyük handikap olacaktır e, diyebiliriz. Şimdi e, şunu e, söyleyelim. E, artık çok ısrarla vurguladığımız için şu konuyu, hani Ghezzal kalacak mı, Rozier kalacak mı, işte e, Montero'nun durumu ne olacak türünden e, işte sorulara çok fazla yanıt verdiğimiz için bu konuyu biraz e, öteleyelim, şampiyonluk sonrasına öteleyelim. Biliyoruz aslında neler olacağını ama yine de e, aynı şeyleri tekrarlamamak adına bunu biraz kenara bırakalım ve şu noktaya gelelim. Ha bu arada e, hemen e, güzel bir haber vereyim. Belki de bu müjdeli bir haber. E, Futbol Federasyonu on sekiz Mayıs'ta İzmir'de Gürsel Aksel Stadı'nda oynanacak olan Antalyaspor maçında E, sahaya seyirci kapasitesinin üçte biri kadar e, taraftar e, ya da seyirci diyelim alınacağını açıkladı. Bu manada baktığımızda yani Beşiktaş taraftarı uzun uzun bir aradan sonra e, imkanlar çerçevesinde, çünkü üçte biri kadar olacak, e, takımıyla kucaklaşma fırsatını bulacak. Üstelik de kupa ile taçlanma olasılığı olan bir yerde bu şansı yakalayacak. Önce onu söyleyeyim dedim. Sonrasında e, geçelim e, önemli konulara. Transfer konularında bazı söyleyeceklerim var. E, ama daha önemlisi şu, iç transferde gündem olan bir konu var. Larin, Cyle Larin müthiş bir performans sergiliyor. Ee, ve e, artık İngiltere'de Premier Lig'in e, gündemindeki oyunculardan biri haline geldi. Bütün mesele oradaki gündem olması değil, bütçesinin ne olacağı konusu. Bu manada da e, doksan min dediğimiz, yani Minüt diye bir internet sitesinin haberine göre Larin'e iki tane talip var. Bunlardan biri West Ham, diğeri de Tottenham. İki takım talip. Zaten devre arasından bu yana biz biliyoruz ki Larin'e talipler var ama Beşiktaş'ın orada bir katı tutumu var. Çünkü bir yıl daha sözleşmesi var, bir tutumu var. Biz Larin'i on beş milyon euro civarında bir paraya bırakabiliriz diyorlar. on beş milyon euro aslında konmuş bir rakam ama benim kanaatime göre yani Larin on ikilerde, on üçlerde, yani pazarlık noktasında gidebilir. Ha diyeceksiniz ki ya tamam da Şampiyonlar Ligi oynayacak, neden Larin'le ilgili bu tasarruftan bahsediyorsunuz? Şunun için bahsediyoruz. Beşiktaş'ın da e, biraz oyuncu satabilmesi lazım ki kasasına bir gelir koysun Şampiyonlar Ligi gelirinin dışında. Evet, e, bir, bir takım oyuncular için tasarruf yapsın. Rozier için, Ghezzal için e, ya da Aboubakar için tasarruflar yapsın. Ancak böyle tasarruf, yani tasarruftan dediğim e, bu oyuncuları e, kadrosunda tutabilsin. Şimdi gelelim önemli bir noktaya. Aboubakar dedim. Aboubakar konusunda açıkçası yönetimle e, oyuncu arasında ciddi bir e, gerilim yaşanıyor. Gerilim diyeyim ona ben. E, şimdi şöyle bir şey var. Aboubakar ben sakatım diyor, oynamıyor. Ve biliyorsunuz bir takım dedikodular çıkmıştı bu konuda. Aboubakar'ın e, eğer beş dakika dahi oynasa sözleşmesi otomatikman bir yıl uzayacak ve bir buçuk milyon eurodan uzayacak. Aboubakar'ın menajeri ve Aboubakar'ın bunu kabul etmediği doğrultusunda bir takım dedikodular çıkmıştı. Şimdi Beşiktaş yönetimi diyor ki Aboubakar'a, bak ortada böyle dedikodular var. Biz sana inanıyoruz. Yani sakat olduğuna inanıyoruz ki kaldı ki son e, çekilen M R'ında da çok ciddi sıkıntı olmamasına rağmen kendisini e, E, şöyle söyledi, yani daha doğrusu iddialar böyle, e, riski atmamak için, baş, diğer maçlarda oynayabilmek için Galatasaray maçında oynamadığı iddiaları da var. Yani bütün bunlar tabii iddia. Neden iddia diyoruz? Çünkü ancak e, ulaşabildiğimiz kişilerden aldığımız bilgiler çerçevesinde söylüyoruz ama e, bu noktada gerçekten çok e, ilginç bir konu var. Yani Beşiktaş yönetimi diyor ki bence de haklı. Çık beş dakika oyna. Yani gel e, işte listeye yazalım seni, beş dakika oyna ki hani klasik bir söz vardır ya, dosta düşmana ilan et aslında sen e, sakat e, olduğun için oynamadığını. beş dakika çık sahada dur. E, o, o bize, o bile bize yeter. En azından bu tür dedikoduları çıkaranlar için bir mesaj vermiş oluruz diyorlar ki bence de haklılar, hiç haksız sayılmazlar. Şimdi gelelim e, transferle ilgili birkaç isim dedim. Çünkü transfer Beşiktaş, evet, scout ekipleri çalışmalarını sürdürüyor ama transferden öncelik Beşiktaş'ta bu son iki maçta dört puanı alıp e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın önünde şampiyonluğu ilan etmek. Önce şeyi söyleyelim. Yani Salih Uçan konusunda e, mesafe kat edildi, imza aşamasına gelindi. Ama hep bir çekince koymak istiyorum. Çünkü paranın bir gücü var ya, o paranın gücü farklı bir noktaya Salih Uçan'ı taşıyabilir. Ama şu ana kadar gelen bilgiler net bir şekilde imza aşamasında olduğu, on milyon T L'den anlaşmanın yapıldığını söyleyebiliriz. Ha şöyle, niye böyle bir cümle kullanıyorum? Yani siz on milyon diyorsanız işte bir başka takım iki milyon üç milyon fazla vererek aklını çelebilir düşüncesiyle. Çünkü hepimiz biliyoruz, bakın burada bir kez daha açıklayayım. Fenerbahçe de var işin içerisinde. Yani Galatasaray Trabzonspor biliniyordu. Bir İtalyan bir İspanyol takımı deniyordu. Ama işin içerisinde Fenerbahçe de var. Diyeceksiniz ki bu kadar çok e, orta saha oyuncusunu ne yapacak Fenerbahçe? Haklısınız ama bazı oyuncularla vedalaşma, bazı oyuncuların transfer e, olarak gönderilme durumu söz konusu olduğu için bu noktada e, Fenerbahçe yine o oyuncu üzerinde de bir tasarrufta bulunmaya çalışıyor. Ama açıkçası kendim ben şöyle düşünüyorum. Beşiktaş'a çok yakın, artık neredeyse imza noktasında. Papa Ndiaye'yi sizlerde, sizlere anlatmıştım. iki sıfır üçlük stoper. E, Vorskla e, Poltava takımında oynuyor Ukrayna'da. E, ve özellikle de söyledik, sadece Beşiktaş değil Braga ve Lens'in de takip ettiği bir stoper. Ondan bahsetmiştim ve şimdi Beşiktaş'ın geçen sezon başında, ya daha doğrusu bu sezonun başında gündeme getirdiği bir oyuncu var. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Jorge Andreas Carrascal, e, Kolombiyalı oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili de Beşiktaş'ın scoutlarının takipte olduğu bilgisi var. E, yalnız oyuncunun tabii iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var. yirmi iki yaşında bir oyuncu, sekiz milyon euroluk da bonservis bedeli var.
E, üstelik de yani şu ana kadar on dört maç oynamış, gol ve asisti yok. E, forvet arkası oynuyor, on numara oynuyor. Yalnız bu oyuncuda da, yani Carrascal'da da C S K A Moskova, Ajax ve Beşiktaş isimleri birlikte anılıyor Kolombiyalı oyuncuyla ilgili. E, olur mu derseniz, hani kişisel kanaatimi söylüyorum, çok e, ya yüksek ihtimal görmüyorum. Ama öyle şeyler e, olduğunu gördük ki biz, e, yani oyuncu bazen mutsuz oluyor, ayrılmak istiyor. E, bazen e, yeni bir meydan okumada bulunmak istiyor. Onun için de e, Jorge Andres Carrascal'ın da e, Beşiktaş'ın gündeminde olduğunu söylemek durumundayım. Evet, genel olarak Beşiktaş'ın transfer gündemi ne ve genel gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Daha önümüzdeki günlerde şu e, bu haftanın sonu bittikten sonra e, daha odaklanarak transfere gidileceğini biliyoruz. Onun için şimdilik elimizde olan bilgiler çerçevesinde paylaşım yapmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.